Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar, videolarımızı beğenip bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyelim. Abone olmamış olanlarınız varsa kanalımıza abone olup bizi takip edebilirler. Son Söz Bir kitabından dersler yapıyoruz, okuyoruz ve yorum veriyoruz. Geçen sefer suyun sıhhatini konuşmuştuk. Ondan sonra mil terapi ürünleri diye bir ders var. Merak edenler kendisi Son Söz Bir kitabından bunu okuyabilir. Çok fazla ben derine girmek istemiyorum. Biraz daha hızlandırmak istiyorum. O yüzden önemli konulara geçeceğim inşallah. Sayfa 26'da DÜŞÜNCENİN GEÇİRGENLİĞİ HİÇBİR ŞEYLE KIYASLANAMAZ diye bir ders. Bunu okuyalım. Bir de bundan önce şöyle bir soru gelmiş Aydın Salih'e, çok güzel. Aydın Salih'e talebelerden birisi soruyor sohbette. Musikinin hiçbir faydası yok mudur? Bakın. Yoksa musiki ile müzik farklı şeyler midir? Şimdi biliyorsunuz ben de sizlere bunu söylemeye gayret ediyorum. Hocalarımızdan duyduğumuz kadar biz de zamanında öğrendiğimiz gibi müzik dinleme kesinlikle ruhun gıdası falan bir şey değildir. Bunu uyduruyorlar. Müzik kesinlikle ruhun gıdası olamaz. Ruh Allah'tan verilmiş olan bir şeydir. Rabbim kendi nurundan bir şey üflemiş, ruh oluşmuş içerimizde. Bu ruh kesinlikle bunun gıdası müzik olamaz. Bu algı varsa sizde bundan kurtulun. Müzik nefsin gıdasıdır. Sizi anlık coşturur, anlık bütün hareketleri yapmaya başlarsınız, dans edersiniz. Sonra bir bakarsınız gene bir boşluğa düşersiniz. Ondan sonra müziğe bağımlı hale gelirsiniz. <clears throat> Nefsin gıdasıdır. Şimdi burada musikinin hiçbir faydası yok mudur diye sormuşlar. Aydın Salih dersinde müzik ile alakalı konuşuyor. Çalgılı müzik dinlemeyin. Çalgılı ilahi dinlemeyin diye söylüyor. Müziksiz ilahi dinleyeceksiniz eğer dinlemek istiyorsanız. Cevap: musiki ile müzik tabii ki ayrı şeylerdir. <clears throat> Ben eminim ki Mevlana Hazretleri musikiyi ruhu yükseltmek için kullanırdı. Ama Mevlana Hazretlerinden sonra bu durum değişti. Şimdi ne çaldığını bilmiyoruz ve ben bunun çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem neyi yasaklıyordu? Ney? Bakın neyi insanlar sanki bunu çalabilirmişiz gibi düşünen insanlar var. Peygamber Efendimiz neyi yasaklıyordu? Çünkü neyde nefes kullanılır ve insanın nefesi çok etkilidir. İslamiyet'te sadece def caizdir. <clears throat> Soru. Neyin Mesnevi'de ilk beyitte zikri geçmektedir? Orada ney tema olarak Hazreti insandır ve neyin boğumları insana benzetilir. O zaman Mevlevilikteki neyi nereye koyacağız? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yasaklamışsa Mevlana Celaleddin Rumi neden kullandı? Cevap. Şimdi Aydın Salih'in kendi cevabı. Ben sadece her şeyin artık bozulduğundan eminim. Mevlana Hazretlerinin de bozulmaya sebep olup olmadığını biz bilemeyiz. Onu ancak Allah bilir. Orada belki istisnalar vardır. Ama Mevlana Hazretlerinden sonra çok şey bozuldu. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra da Emirül Mümininlerden sonra da bozulmalar oldu. Bunlar zaten yazılmış şeylerdir. Açıkçası ben bugün kendi durumumu başkasının durumuna benzetmek istemem. Ben kendime hoca aradım ama bulamadım. Türkiye'deki en meşhur hocaları gördüm ama onların talebesi olmak istemedim. Çünkü onlar gibi olmak istemedim. Bu yüzden ben neyden kaçınırım. Neyi üfleyene inanmadığım için onun bana zarar verebileceğini düşünürüm. Çünkü önemli olan ney değil, onu üfleyendir. <clears throat> İlahi dinlediğiniz zaman müziksiz ilahi dinlemenizi tavsiye ederim. Bunu Aydın Salih burada çok güzel anlatıyor bu bölümde. Ayrıca ilahilerde müziksiz olmalı. Daha da önemlisi ilahiyi kimin yazdığı, kimin söylediği ve kimin çaldığıdır. Müzik aletlerini kim çalıştırıyor? Söyleyen kişi nasıl bir ağızla söylüyor ve onun nefesi nasıl bir nefestir? Biliyorsunuz Aydın Salih'in kitabını bilenler bilir. Çok gerçekten ileri derecede çok incine cincine dikkat eder derler yani böyle tam mükemmelliyetçi. Çok fazla detaylara dikkat eden birisiydi Aydın Salih. O yüzden kimimize bu durumlar belki çok detaymış gibi gelebilir ama müzik konusu gerçekten farklı bir konudur. Bunu sohbetlerde hocalarınız size söylerler. Kesinlikle ve kesinlikle müzikli, çalgılı ilahi dinlemeyin. Çünkü ne yazık ki öyle bir çalgılar var ki ilahinin içerisinde insan neredeyse kalkıp göbek atası geliyor. O şekilde ilahiler var. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Allah korusun. <clears throat> Sonra düşüncenin geçirgenliği hiçbir şeyle kıyaslanamaz. Ders. Daha önce en küçük madde parçasının en hareketli, en etkin ve en geçirgen olduğundan bahsetmiştik. Düşüncenin geçirgenliği ve kuvveti ise hiçbir şeyle kıyaslanamaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyüklerimizle oturup kalkmamızı söylemiştir. Çünkü büyüklerimizden yansıyan o enerji bizim enerjimizi düzeltir. Büyüklerle oturup kalkmak ve onların sözlerini işitmek her açıdan güzeldir.
Hocalarımız ne der? <clears throat> Sohbet, sohbet, sohbet. Sohbete katılmamız gerekiyor. O yüzden çok sıklıkla en azından 2-3 günde bir sohbete katılmak gerekiyor. Büyüğünden, hocandan vaaz dinlemen gerekiyor ki o enerjiyi tekrardan kapasın. Tekrardan bir böyle bir şarj olasın. Yoksa dünyevi işlere kapılıp gidiyoruz, dengemiz bozuluyor. Ondan sonra bir yerde toparlamaya çalışıyoruz. <clears throat> Hastalara yardım edebilmek ve uygulanan tedavinin etkili olabilmesi için onları sevmek önemlidir. O sevgi de insanın kendisinden gelmez. Ancak Allah tarafından verilirse olur. Verilmezse de olmaz. Biz daima hastayı düşünmeliyiz. Acı sözler söylesek de kalbimizde onlara karşı sevgi olması gerekir. Eğer sevgi olmazsa onlara hiçbir şey söylememeliyiz. O zaman söylediğimiz her bir kelime onlarda hasara yol açar. Tedavideki en önemli etkenlerden birisi de tefekkürdür. Bakın arkadaşlar, tefekkür. Çünkü tefekkür vücuttaki her şeyi düzeltebilir. Tefekkürün hem insanlar hem de 18.000 alemde çok büyük etkisi vardır. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir saat tefekkür bazen bir sene ibadetten daha hayırlıdır demiştir. Çünkü insan gerçekten namazda yorulabilir. Mutfağı düşünebilir ve namazından bir fayda görmeyip zarar görebilir. Ama Allah'ın yolunu tefekkür eden insan sadece fayda görür. Çocuklarınıza vuruyorsanız da kalbiniz mutmain bir şekilde Allah rızası için vurun. Eğer nefsiniz için vuruyorsanız o korkunç bir durumdur. Siz o zaman düşman yetiştiriyorsunuz demektir. Aslında her şey öyledir. Mikro dünya ve makro dünya birbirine son derece bağlı ve iç içedir. <clears throat> Çocuklarınıza vurmayın tabii ki. Çocuklarınıza hiç olmadı vuracaksanız da kesinlikle yüzüne, kafasına vurmayın. Kesinlikle öyle bir şey yapılmaz. Çocuklara vurulmaz. Burada Aydın Salih'in anlatmak istediği şey, buğz ettiğinizde, kızdığınızda, çocuklarınıza kızdığınızda kızdığınız şeyi fark edin. Nedenini fark edin. Allah rızası için mi kızıyorsunuz yoksa sadece kendi egonuzdan dolayı, kendi egonuzu mu tatmin etmeye çalışıyorsunuz? Beni hiç dinlemiyor. O kadar söylüyorum, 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 dinlemiyor. Ne kadar söz dinlemeyen bir çocuk deyip de vuruyorsan bu senin kendi egondandır. Tamam mı? Farkına varmamız gerekiyor. Yaptığımız şeyleri gerçekten farkına varmamız gerekiyor. Biraz psikolojik konular. Neyi neden yaptığımızı sorgulamamız gerekiyor. Her an, her dakika sorgulayamazsın tabii ki. Ama baktın ki bazı şeyler rayından çıkmaya başladı veya sana biraz şüphe uyandırıyor. Kendini bir sorgulayacaksın. Oturacaksın. Ben bunu neden yapıyorum? Bunu yapmamdaki amaç ne? Bir araştıracaksın. Düşünceyi araştıracaksın. Niyetini araştıracaksın. Bulacaksın. Ondan sonra eğer doğruysa devam edeceksin. Doğru değilse ondan vazgeçeceksin Allah'ın izniyle. <clears throat> Bunu anlatmaya çalışmış Aydın Salih burada. Benim düşünceme göre, kendi yorumum.
Bir dahaki dersimiz inşallah 10 günlük açlığı neden veriyoruz? Ve neden sarımsak, soğan tavsiye ediyoruz? Bunu okuyacağız. Bu da bir dahaki videoda olsun. Hep bütün videoları ayrı ayrı yapmak istiyorum ki çok fazla uzun video olup da sizi sıkıntıya sokmasın. İzlemeniz, dinlemeniz daha kolay olsun. Allah'a emanet olun. Rabbim dünyada ve ahirette sıhhat ve afiyet versin. Son nefese kadar, son nefes dahil imandan ayırmasın.